Anne ne yapıyorsun?
Ne yapmışım?
Yani adam zaten üzgün. Sen o kadar ağır konuşuyorsun ki. Ay iyice morali bozuldu. 2 dakika suratını görecektim. Çekti gitti yani.
Ay vah vah vah. Kızım ben yanlış bir şey söylemedim ki. <coughs> Doğruyu söyledim. Ne kıymetliymiş Bekri Efendi. Hey Allah.
Bir şeyini mi unuttu acaba? Siz nasıl buldunuz benim adresimi?
Tuta tuta babam sana bu evi mi tuttu? Bizim evin garajından bile küçük.
Neden buradasınız?
Babam ödemiyor mu parasını? Bir de hesap mı vereceğim ben sana? Şöyle Photoshop'la falan bir şeye benzemişsin de. Gerçekte hiçbir şey değilmişsin sen. Ne oldu? Konuşsana. Dilini mi yuttun yoksa? Yok yok yok. Hiç konuşma. O karga sesini ben internetten duymuştum çünkü. Hiç tahammül edemeyeceğim şimdi sana. Babam eşyalı mı tuttu bu evi? Yoksa bu ucuz şeyler senin zevkin mi? Sen böyle mi geziyorsun evde? Bu kıyafetlerle mi? Benim annemi gördün mü sen hiç? Ne kadar asil, zeki, saygın bir kadın olduğunu biliyor musun annemin?
Annemin diplomalarını, yaptığı işleri, cemiyette ne kadar sevildiğini biliyor musun sen? Anneme bak işte. Kim bilir senin gibi kaç tane gelip geçti. Aynı bu yapay çiçekler gibi. Ama benim babam 25 senedir annemle evli. Ay çok pardon. Çok özür dilerim. Senin değerlin bunlar. Başkasını bilmiyorsundur çünkü.
Lütfen biraz sakin ol. Sakince konuşabiliriz, tamam mı?
Sen ne hadsiz bir şeysin ya. Ne diye kandırıyorsun kendini? Ha? Aynanın karşısına geçtiğinde ne diyorsun kendine? Bekri beni çok seviyor mu diyorsun? Ben sana bir şey söyleyeyim mi? O benim babam. Ne beni, ne kardeşimi, ne de annemi asla terk etmez. Hele senin gibi biri için asla bırakmaz. Sen muteber veziriyle aşk atamazsın. Annemin nefesi yeter seni devirmeye. O kadar acınası, o kadar zavallısın ki.
Kızım, kızım ağzın dilin yok mu senin? Ne diye bir şey söylemedin?
Bekri'nin evladı o. Kanı, canı. Bekri'ye sevgimden sustum anne.
Ah benim merhametli kızım ah. Bak artık ilişkiniz bir sır değil kızım. Bundan sonra hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Baksana kız nereden öğrendiyse her şeyi biliyor. Yakında ayyuka çıkar. Bana bak kızı böyleyse anasını sen düşün. Neyse zaten sizden olmazdı. Artık bu saatten sonra hiç olmaz.